Herkese merhaba. Önümde iPhone 17 Pro var ve bu cihazda video çözünürlüğünü nasıl değiştireceğinizi sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle kamerayı açarak başlayalım ve şu anda standart fotoğraf modundayız. Bu yüzden video moduna geçelim. Sadece videoya dokunun ve eğer deklanşör düğmesinin içinde kırmızı bir nokta görüyorsanız kesinlikle video modunda olduğunuz anlamına gelir. Şimdi üstteki bu seçenek çubuğuna bakabiliriz ve sol tarafta çözünürlük ve saniyedeki kare sayısı ile ilgili seçeneklerimiz var. Sadece üzerine dokunun ve burada tam ortada çözünürlüğü göreceksiniz. İki farklı seçeneğimiz var, HD ve 4K. Yapmanız gereken tek şey kullanmak istediğiniz seçeneğe dokunmak. Ben 4K'yı seçeceğim ve gördüğünüz gibi şu anda vurgulanmış durumda. Bu da ayarlandığı anlamına geliyor ve bundan sonra cihazımız video kaydederken seçilen çözünürlüğü kullanacak. Evet, hepsi bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen abone ol butonuna basın ve beğeni bırakın.